Hoş geldiniz Ela Leyla kanalımız. Bugün slime oynayacağız.
Evet, bugün slime oynayacağız. Slime'ın içine karıştıracağız, değil mi?
Hı hı.
Evet. Hadi bakalım. Oo. Wow, Leyla seninki pembe.
Benim böyle. Bizim slime şimdi açıyoruz.
Evet, slime'ı açın bakalım şimdi. Ondan sonra ne yapacağız? Slime'ın içine bir şeyler atacağız, karıştıracağız. İçine köpük atacağız, değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet.
Ee.
Önce hangisini atalım? Köpükle mi başlayalım yoksa bu küçük toplardan mı?
Ee, köpek.
İlk önce köpük.
Hı hı. O zaman küçük tepsi.
Tamam. Evet. Köpük atalım. Leyla senden başlıyorum. Evet, birazcık çalkalayalım.
Ana o küçüktü. Ondan ayıralım. Şimdi.
Şimdi çok mu az mı?
Evet. Evet.
Çok. Wow.
Ben istiyorum yapmak.
Tamam. Tamam dur, biraz Ela ablaya yapalım. Sen mi istiyorsun? Tamam, al o zaman.
O zaman ben kendim.
Evet, buradan tut. Buradan tutuyorsun. Tamam.
Şimdi ben kendim.
Bir dakika.
Şimdi ben kendim.
Tamam, biraz da çalkalayalım.
Şimdi ben.
Şimdi bas. Ben tutuyorum, sen bas.
Ben
Bas. Bas. Bas bas bas. Oha. Tamam, çok olmaz. Tamam.
Bende de biraz.
Şimdi Ela abla biraz daha yapsın. Ela abla az oldu. Hop. Tamam.
Ben yapacağım bak.
Evet. Evet, şimdi bu topları içine karıştıracağız, değil mi?
Ya. Değil mi?
Evet. Alın bakalım.
Ben birazcık Leyla birazcık. Toplar. Nasıl gökkuşağı.
Gökkuşağı gibi toplar, değil mi?
Ya.
Evet Leyla.
Kuchen gibi. Pasta gibi.
Pasta gibi.
Hı hı.
Evet, böyle baktığımız zaman biraz pastaya benziyor, değil mi?
Yani yani böyle.
Waffle. <laughs> Muffin nasıl oldu?
Hı hı. Bir yap yap. Geç buraya, oraya, buraya, oraya. Yap yap yap. Ee!
<laughs>
De.
Hop.
Evet, şimdi karıştırabiliriz.
Ya ben başlıyorum.
Karıştıralım.
Ne ben?
Tamam, ikiniz de başlayın. Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Ya. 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 Hop. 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 Hı hı. Hop. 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 Şimdi. Wow! Sen bittin Leyla. Ben de bitirmedim. Be.
<laughs> Tamam, çok çok yapman lazım ki ondan sonra sertleşecek böyle. O zaman hamur gibi olacak. Güzelce karıştır böyle.
Şimdi ben de yapıyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ay. Ben de pink.
Şimdi de Leyla'ya.
Ben hepsini, ben hepsini.
Evet. Gör. Arkadaşlar baksın, bak ne kadar güzel oldu değil mi?
Ya bir şey yok.
Evet.
Bak. Bakın.
Bakalım.
Wow. Kukuk. Kukuk.
Kukuk. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone. Bakın buraya. Bakın buraya. Hop. Ups. <laughs> Görüşürüz. Abone.